Toplu konut idaresi projesi iki saattir bekliyoruz. yüzde yirmilik bir kontenjan ayrıldığını duyduk ve bu da tabii e, ülke geneli oluyor. Şehirler arası da aynı şekilde. Vallahi bakalım, hani Eskişehir'in de nüfusu artıyor. Genç nüfus da çok. Burası bilindiği gibi zaten öğrenci şehri. Nüfusa Eskişehir'e kayıtlı olan da birçok genç var. Vallahi bakalım kime niyet kime kısmet göreceğiz hep birlikte. Eskişehir için yeterli. Şu an çünkü çok büyük bir imar projesi var. Yani tarihte görülmemiş bir şey yapılıyor. Cumhuriyet tarihinde ilk defa iki yüz elli bin konut aynı anda start verilecek. Bu önemli bir şey yani ülke adına. Tabii çok ciddi anlamda çok önemli bir şey. Aa, ben TOKİ'de oturdum da babamın evinde <laughs> oturdum.
Biz yeni evlendik.
Biz yeni evlendik kendimiz için.
<laughs> İlk olacak inşallah.
İnşallah olursa ilk olacak yani tabii.
TOKİ ev konutlarına yararlanmak için bekliyoruz. Şu anda değil yani, internetten baktığımız bilgilere göre hani bankada ne bilgi verecek onu bilmiyoruz. Ya ev e, kurada çekilişten sonra çıktığı zaman çıktıktan sonra ödeme başlıyor diye biliyoruz yani. Yatırım için değil, oturmak için yani kendi e, evimiz olsun diye yani başka.
Tabii canım, herkesin bir evi olsun yani. Onun için.
Ya devlet her zaman büyüktür de yani e, bir imkan sunuldu, bir imkandan yararlanmak istiyoruz. Şansımıza kalmış bir şey yani.
Vallahi e, çok iyi bu projeye katılıyorum. Şimdi biz e, ev yaptıramadık, emekliyiz. Çoluğa çocuğa verdik, şuna buna verdik, emekli. Bu proje çok oldu, ev kiraları yükseldi. Şu anda bir ev kirası iki, üç milyar, üç buçuk milyar. Bir de adam emlakçı veriyor, iki milyar, üç milyar lira alıyor. Böyle böyle millet soyuyorlar. Evet, ilk evimiz olacak. Şartlara bakmadık da bir, az buçuk bilgi sahibindeyiz. Çökmesini mi diyoruz. Benim eşim de emekli, şey özürlü. Mecbur almak zorundayız. Eşim bakıyorum ben kendim.